Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan işte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. SeyFer'den yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Güzel görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden muhteşem görüntüler, birbirinden harika fotoğrafları sizlere aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. kırk dördüncü bölümden hangi beklentileriniz var? Nasıl bir gelişmeler olacak? SeyFer sahnelerini nasıl düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalanlar zaten tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.